Plaka alır, plaka satar, her işte doğru adımlar.
Gurbette bugün bir arkadaşımızla onun muhabbetini yaptığımızda eskilerde, yani 2000'li yılların öncesinde Nisan Mayıs ayında, Haziran ayında plaka çok hareketlenirdi. Çünkü gurbetçiler gelecek, yüzlerce plaka alacaklar. Çünkü gurbetçi vatandaş yatırımını Türkiye'ye ve en kolay yatırım da plakaydı. Fakat son zamanlarda trend tersine döndü. Mevcut plakaları torunları, çocukları, hisse kalan varisler gelip satıyorlar. Çünkü plaka yatırımı yeni nesil genç, Avrupa'daki gençliği cezbetmiyor. Bunun nedenlerini de araştırıyoruz. Yani daha yüksek mevduata para vermek, o kadar para bağlamamak, bir de uzaktan kontrol, zamanda kiracıların üzmesi, gurbetçi olunca onun plakasına farklı bakış açısıyla bakması, bu nedenler sıralanabilir. Ama Türkiye'deki alıcı gruba baktığımızda hepsi hesabını çok iyi bilen, farklı sektörlerde liderler olan ticaret adamları, yarın ticaretim bozulduğunda bu benim kira getirisi karşılar, bir ve ailesi adına 2-3 tane alarak yatırım yapıyor. Yarın önüme bir fırsat düştüğünde de rahatlıkla 2 günde paraya çevirebileceğim şekilde değerinde paraya çevirmek, bu da çok önemli. Değerinde paraya çevirmek güzel bir yatırım. Burada da ayrıca sözleşmemizde de belirtiyoruz. Gününden önce, sözleşme kira gününden önce satmak istediğinde astronomik rakamlar sözleşmeye böyle caydırıcı maddeler koymuyoruz. 3 kira tazminat yazıyoruz. Kirasından gününden önce bozdurmak isterse 3 kira, bunu bugün ne eder? 45 binden 135 bin lira eksiğine plaka sanki hazırmış gibi, kirada değilmiş gibi anında paraya çevirebilir. Bunu web sayfamızdaki baktığı fiyattan eksi 135 bin yaptığında bir hafta içinde parasını alabilecek şekilde planlamasını, finansal planlamasını rahatlıkla yapabilir.
Her zaman güvencesi Cengiz Arslan Taksi.